Bugünlerde iti kopuğu sapığı türedi etrafta. Çok dikkatli olmak lazım ha.
Aa, niye? Manyaklar dikkatsizlere mi saldırıyormuş?
Evet efendim.
Ya.
Dikkatsizler sapıkları daha çok cezbediyormuş. Tövbe tövbe tövbe. Sabah sabah senin salaklığın üstünde ha.
Merak etme. Sapığa manyağa karşı en iyi önlemi ben bulup aldım.
<laughs> O nedir ayol?
Bayıltıcı sprey. Bunu saldırgan sapığa doğru tutup sıktın mı anında bayılıyor.
Ha, demek öyle. Güzel. Ver bakayım sen onu bana, bende kalsın.
Aa, ne oluyor? Ah, ay anne inanmıyorum. Burada gencecik körpe kızın dururken sapıklar sana mı saldıracak sanki?
<laughs> Ay niye saldırmasınlar yani? Ben saldırılmayacak kadın mıyım? Terbiyesiz.
Ah, dikkat et. Telefon sapığı olabilir.
Alo, buyurun. Ah, ah sen miydin canım? Ee, ne var ne yok? E, bir şeyler var mı? Aa, güzel. E, o halde vakit tamamdır. Düğmeye basıyoruz. Tabii anladım, anladım canım. Tamam, tamam.
Anne, sen hangi ülke adına çalışıyorsun?
Aman saçmalama. Ne ülkesi? Ne diyorsun sen Allah aşkına? Allah Allah. Bana bak, sen sabahları artık adam akıllı tuhaf olmaya başladın ha.
Asıl tuhaf olan sensin anne. Düğmeye basıyoruz ne demek? Nedir bu gizemli telefon konuşmaları bakayım? Ha?
Ay ne olacak canım? Tabii ki abini evlendirme konuşmaları. Yani ben Cazibe Hanım'a rica etmiştim abine gelinlik bir kız bulsun diye. E sağ olsun o da araştırıp bulmuş, bana onu haber veriyordu. Yürü hadi yürü, beni konuşturma da gidelim hadi.
Öyle demiyorsun ki.
Abin evden çıkmadan kızı götürelim hadi yürü.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Yürü konuşma, çabuk ol hadi.
Tamam konuştum falan yok. Üf anne, bence boşu boşuna uğraşıyoruz abime kız ayarlamaya. Bak ben söyleyeyim, o bugünlerde hiç evlenme havasında değil.
<laughs> Aman efendim rica ederim. Abin zaten ne zaman evlenme havasında oldu ki? He?
E o zaman niye boş boşuna bekliyoruz burada? Niye uğraşıyoruz?
E kızım sen uğraşmazsan ben uğraşmazsam nasıl çıkar sonra abin gibiler evlilik masasına ha? He? Aa. Arşimettin Bey. Arşimettin Bey.
Menkıbe Hanım?
Evet evet tabii ya. Ben Menkıbe. E yani vallahi maşallah Arşimettin Beyciğim, siz hiç değişmemişsiniz. Yalnız biraz saçlarınız kırlaşmış o kadar. <laughs>
E olacak o kadar. Siz de pek değişmemiş.
Aa, teşekkür ederim.
Bu güzel kızımız da küçük o yaramaz Firdevs mi yoksa?
Evet evet Arşimettin Beyciğim. İşte o küçük Firdevs büyüdü, yaramazlıkları bıraktı, böyle oldu.
Ay, pek de güzel olmuş maşallah. Allah bağışlasın. E, evlenmelik kız olmuş artık.
Ah ne güzel söylediniz. Bunu bir de annem anlasa.
Ee, bizimle bir kahve içmez miydiniz Arşimettin Beyciğim?
Niye olmasın?
Buyurun, buyurun efendim.
Ee, anlatın bakalım, görüşmeyeli neler yapıyorsunuz?
Efendim ben Amerika'ya yerleştim.
Ha.
Orada oturuyorum. Kozmetik alanında çalışıyorum, yeni buluşlar yapıyorum.
Buluşlar mı? E, hayırdır, ne gibi buluşlar bunlar?
Ee, kokular, deodoranlar, güzellik kremleri falan işte.
Ya, çok ilginç. E, kim bilir neler icat ediyorsunuzdur.
Bir sürü şey icat ediyorum. Ama laf aramızda şu ara çok gizli bir buluş üzerine çalışıyorum.
Ciddi misiniz?
Çok ciddiyim. Bir parfüm üzerinde çalışırken tesadüfen çok etkileyici bir parfüm yaptım. Bakın. Bu parfümü kime sıkacak olursanız anında hemen aşık oluyor.
Ya. E peki erkeklerde de etkili oluyor mu bu?
Evet, yaptığım deneyler doğru yanıt verdi. elli erkek fare üzerine denedim. <laughs> ellisi de aşık oldu.
Peki farelerin aşık olduğunu nereden anladınız?
<laughs> Çok kolay. ellisi de yemeden içmeden kesildi ve öldüler. Ancak aşk bir canlıyı bu hale sokar. Değil mi Menkıbe Hanımcığım?
<laughs> Evet, haklısınız. Vay canına. İnanılır gibi değil. Yani demek o parfümü kime sıkarsanız o kişi anında size aşık oluyor, öyle mi?
Evet ama karışımım tam olarak tamamlanamadı. Bazı ufak tefek sorunlarımız var. Ama onu da yakında halledeceğim. Mesela sarışınları etkilemiyor. Onların saç ve ten renklerine ilacım etkili olamıyor. Ama yakında onu da gidereceğim, merak etmeyin.
E, peki nasıl gidereceksiniz?
Parfümün içine sadece Türkiye'de ender bulunan bir bitki ilave etmem gerekiyor. Zaten Amerika'dan da onun için geldim. Bitkinin adı Pulenium testaratus. Ağrı Dağ lalesi. Şey, Menkıbe Hanım, tuvalet için izin isteyebilir miyim sizden acaba?
Aman rica ederim Ayşimettin Beyciğim, izin sizin, buyurun efendim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ay anne ne yapıyorsun?
Kes sesini, kes. Ay, bana bak, abim bu parfüm sayesinde bu sefer kesin evlenecek. Yürü, yürü.
Anne bu yaptığın çok ayıp, çok ayıp.
Konuşma, yürü. Yürü, yürü. Mazhar, minik kuşum, neredesin? Biz geldik.
Abi bak sana Binnaz'ı getirdik.
Mazhar Bey evde yok galiba.
Aha, işe gitmiştir. Binnaz kızım, yapacağın şeyi iyice anladın değil mi?
Biliyorum Menkıbe teyzeciğim. Bu parfümü Mazhar Bey'e sıkacağım.
Aferin. E bana artık Menkıbe teyze demene gerek yok kızım. Kısaca anne de yeter.
Peki anne.
E abim işe gitmiş olduğuna göre ne yapalım anne? Abimin iş yerine gidelim mi?
Tabii ki gidelim. Atalarımız ne demiş? Evlenecek oğul Çin'de bile olsa gidip onu bulacaksın demiş. <laughs>
Hay anne, atalarımızın böyle bir söz söylediğini daha önce hiç duymamıştım. Atalarımızın da fikirlerine alet ettin ya.
Bravo sana.
Çok konuşma hadi yürü yürü düş önüme hadi yürü yürü hadi kızım hadi kızım. İlle sinirlendirecek beni, ille sinirlendirecek.
Ne dedim ki ben şimdi?
Sus konuşma konuşma.
Ama duymadım öyle bir söz.
Hala konuşuyor.
Çaylar geldi.
Ya insanları neden bu kadar çok internete sokmaya çalışıyorlar bir türlü anlayamıyorum.
Evet vallahi. Geçen gün internete bir girdim, bir daha çıkamadım abi.
Aa, nasıl çıkamadın ya?
Ya girdiğim internet sitesi meğer mafya internet sitesiymiş. Ya racon gereği de böyle girdin mi kolay çıkamıyormuşsun. Zor zor çıktım vallahi.
Bizim mahalleye de bir tane internet kafe açıldı. Sabahlara kadar klavye sesinden uyuyamaz olduk.
Ha öyle de.
Yok yok ben almayayım Bahacım. Arkadaşlar saat on iki itibariyle öğlen tatiline girmiş bulunmaktayız. Şirketimiz bir saat yemek molası vermiştir. Hepinize afiyet olsun. Gidelim koçum.
Yürü koçum.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Kazmalar bizim için değil, kazmalar.
Valide Sultan geldi. Nasılsın bakayım benim minik kuşum he?
Anne! Ne o? Yine mi bir mürüvvet adayı?
Evet. Ama bu gelin adayı için garanti veriyorum ki aşık olacaksın.
Merhaba Firdevs, nasılsın?
Merhaba. İyiyim Müfit Bey. Sizi görünce aklıma hep Jerry Lewis, Kemal Sunal, mister Bean gibi isimler geliyor.
Anne, işim var, çok işim var. Uğraşamam bunlarla. Aman tanrım, bana neler oluyor? Ya Rabbim ne görüyorum? Gözlerime inanamıyorum anne. Çekil aradan Allah aşkına, kul aşkına sevenleri ayırma anne. Aman tanrım, ben size aşık oldum galiba. Ben sizi öyle sevdim galiba. Hadi durma, tut ellerimi bırakma beni böyle bir ömür boyunca. Vardar ovası, Vardar ovası. Kazanamadım.
Aa, aa, ay, ay, Müfit Bey, e, birdenbire bayılıverdi Müfit Bey. Ben bir şey yapmadım.
Müfit! Müfit ne oldu? Müfit, Müfit iyi misin?
Gözlerim kamaşıyor.
Bir şey oldu Müfit.
Şelale, şelale Allah'ım kurban olduğum şelalesi. Sen aşk nedir bilir misin şelale? Aşk anlatılmaz kelimelerle ifade edilmesi mümkün değildir şelale. Aşk yaşanır şelale. Bu duyguyu Türkiye'de bir ben bir de Sezen Cumhur Önal bilir şelale.
Mazhar iyi misin?
Çok iyiyim şelale, çok iyiyim. Sana şiirler yazıp şarkılar bestelemek istiyorum şelale.
Hoppala! Aa, ayol ne oluyor buna böyle?
Şelale, anne Allah aşkına dürtme ve arkadan konuşma. Aşk, aşk.
Müfit kendine gel ne olursun. Hay Allah. Allah kahretsin. Bayıltıcı sprey sıkmışım Müfit.
Siz hiç merak etmeyin. Buradaki arkadaşlar sizin pizza reklamınızı en iyi şekilde hazırlayacaklardır Tülin Hanım.
Ya Allah'ım, kim Tülin dedi benim yanı başımda? Tülin ne kadar güzel ve manalı bir isim. Tülin, tül çık, Tülin, tül çık bana asansörü hatırlatıyor ya Rabbi.
Ah!
Allah'ım.
Manyak!
Türlü türlü sapık gördüm ama böylesi hiç görmedim.
Yarabbim.
Seviyesiz, terbiyesiz.
Ah terbiyesiz bir aşık.
Tülin Hanım, Tülin Hanım.
Terbiyeli bir aşıktan çok daha evlat.
Eğer Menkıbe hanımefendi burada olmasaydı ben sana ne yapacağımı bilirdim. Eşek kafalı herif!
Eşek.
Aman efendim ne olursunuz kusura bakmayınız.
Eşek kafalı ama aşık.
Yani bir şaka yapmak istedi, hepsi bu.
Parmak ucundan saç teline kadar.
Öyle değil mi minik kuşum?
Öyle değil, yar saçların lüle lüle, tülin sana güle güle, o tülin gider siz gelirsiniz. Bundan sonra size tülin demek istiyorum. Sizi tülin gördüm, tülin hissettim. Tülin, tülin, vah tülin, ah tülin.
Mazhar.
Aman ya, kim dedi bana Mazhar diye? Tanrım, Tanrım sen kimsin? Peri misin değil misin? Peri değilsen bile kalbine girsem, aşık oldum sana desem, bana bir buse verir misin?
<laughs> Mazhar'cığım sen iyi misin?
Aşık bir adam ne kadar iyi olabilirse ben o kadar iyiyim güzelim.
Aşık mısın? Kime aşıksın?
Ben, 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 ben bu kadına aşığım, ay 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 ay. Ben şu kadına aşığım, ay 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 ay. Ben kadınlara aşığım, ben sana aşığım, ben ona aşığım, ben aşığım.
Neler oluyor anlamadım ama sen hiç normal değilsin. Ay, yine yağmurlar kesiliyor. Aşkım şimdi gidiyorum ama hiç merak etme, en kısa zamanda döneceğim. Hey, hey ben geldim. <laughs> Artık sarışın değil siyahşın oldum. Bu durumda Mazhar Bey'le evlenmemizde hiçbir engel kalmamıştır değil mi Menkıbe Hanım teyze?
Onu bana değil Mazhar'a söyle. Eğer seninle evlenmek istiyorsa buyursun evlensin.
Ben kusacağım galiba. Sarışınlardan hiç hoşlanmam. Peruk takmış sarışınlardan hiç mi hiç hoşlanmam.
Görürsünüz siz, yazıklar olsun size.
Allah'ım.
Günün birinde beni ırkçıl edenlerden dolayı istemeyeceğiniz hiç aklıma gelmezdi Mazhar Bey. Allah bilir siz yakında beni sırf bayan olduğum için de istemezsiniz. Benimle evlenmek için erkek olmamı beklersiniz.
Nikahına beni çağır şelale. İstersen şahidim olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Anne, bence abimi bir doktora göstermemiz lazım.
Hayaller kurardık biz yıllar önce.
Haklısın. Böyle serseri mayın gibi her önüne gelene aşık olması çok tehlikeli.
Hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Sana mutluluklar sözüm kardeşçe.
Allah korusun.
At artık imzanı git bir an önce.
Ay, hadi be gözüm abla, şu laleyi nerede bulacağımızı bul artık.
Dur be canım dur, Ağrı Dağı lalesi, Ağrı Dağı lalesi. Hah buldum. Bu lale Ağrı Dağı'nda bulunuyormuş Ruhsar'cığım.
Gözüm abla, Ağrı Dağı lalesinin Ağrı Dağı'nda bulunduğuna emin misin?
Evet çok eminim, bak yazıyor. Ağrı Dağı'nın üç bin dokuz yüzüncü metresinde bulunuyormuş ve çok hassas bir laleymiş.
O zaman gözüm abla benim hemen gitmem lazım.
Tamam canım.
Ay gitti benim gül gibi kızım, gitti gitti gitti.
Alem sana gülecek. Bana her
Nedir bu parfüm hikayesi Menkıbe Hanım teyze?
Ah!
Yoksa bu televizyonda Reha Bey'in bahsettiği parfümler mi? Hani şu sıkılınca aşık eden. Ha?
Ta kendisi, ta kendisi, Müfit, Müfit. Ay ne olursun kurtar benim biricik kızımı. Yani eğer o bakkalla evlenirse ben kahrımdan ölürüm Müfit.
Tamam, merak etme.
Koş Müfit, koş.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Ah, ah.
Geliyorum Firdevs.
Oh olsun! Kendi kazdığınız kuyuya nasıl da düştünüz? Oh!
Ruhsar, aşkım, aşkın E hali, aşkın D hali, C hali, meyve sebze hali.
Ee, şimdi bu durumda parfüm nereye gitmiş olmuş oluyor?
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım.
Hmm, tabii ki o salaklara gitmiş oluyor. Hemen onları bulmalıyım.
Duyulur sesim, ben yalnızım, ben yalnızım, yağmurlu günlerde.
Tüh! Allah kahretsin, yine yağmurlar kesiliyor.
Gözlerin o kadar güzel ki hemen bir şiir yazasım geldi. Gözlerin, ah o güzel gözlerin yok mu senin? Sözlerin, o deli dolu sözlerin çok mu senin? Vicdanın yok mu senin? Fırla da gel televizyondan ey güzel.
Of, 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 of.
Güzel sana bir kapım var.
İçim yanıyor, içim, içim gitti, gitti, gitti. Fidan gibi kızım gitti. Yani bir parfüme kurban gitti.
Flash, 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 flash. Sayın seyirciler, daha önce size süper parfümle ilgili bir haber vermiştim yani. Evet, şu sıkılınca insana aşık eden parfüm. Evet, e, bu parfümle ilgili olarak büyük haber merkezimize yeni bir haber daha geldi. Maalesef, evet maalesef bu parfüm, bu yüzyılın harika buluşu parfüm hırsızlar tarafından, alçaklar tarafından, eşek kafalılar tarafından çalındı sayın seyirciler. Bu durum karşısında sadece pes artık diyebiliyorum. Başka da bir şey diyemiyorum sayın seyirciler.
Mazhar, kalk kapıya bak.
Aşktan başka bir şeyi hiç kafama takamam. Şu an çok meşgulüm anne, o kapıya bakamam.
Ay! Ay aman ay!
Sevgi var ya, sevgi, nasıl desem aşkla.
Ay! Aman geldim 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 geldim.
Merhaba Menkıbe Hanım teyze.
<laughs> Ee, hoş geldin kızım, merhaba. Ee, ama beni hoş bulmayabilirsin. Çünkü gül gibi kızım gitti.
Daha fazla sallamadı git Firdevs. Buldum, buldum. Buldum, buldum.
Ay güzelim benim, yavrum benim, ay canım benim, canım canım canım.
Canım, canım, canım.
Hepsi bunlar işte, bunlar kaçırdılar.
Sevgili.
Hakkınızda şikayet var, nikahtan kız kaçırmışsınız.
Hey Allah'ım, kaçırdım, kaçırdım ama neden kaçırdım bir dinleyin memur bey.
Ben Firdevs isterim.
Asıl ben isterim.
Durun bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın şimdi memur bey, normalde benim kızım Firdevs böyle bir herifle dünyada evlenmez. Ay çek sen şuradan be. Bütün bunlar parfüm yüzünden oldu.
Ne parfümü, ne diyorsun teyze sen ya?
Bana bakın! Eğer muhteşemle evlenmemi engellerseniz kendimi öldürürüm.
Kuşun ağzından ekmeğini kapmayın, ne olur biraz gürültü yapmayın.
Peki kızım, peki tamam. Kiminle istersen onunla evlen.
Ne?
Muhteşem! Muhteşem! Muhteşem!
Demek ki bu parfüm erkeklerde karışık etki yapıyormuş.
Arkadaş, bak şu yaraya. Sanca silah beni dertler bu hale koydu.
Kadınlarda ise tek kişiye aşık yapıyor. Neyse biz işimize bakalım.
Beni dünyam bu hale koydu.
Evet. Nerede acaba bu parfüm? İşte burada. Eh, artık olmuştur herhalde.
Aa, ne oldu bana ya?
Aa, yaşasın oldu bu iş.
Ben ne diye ona buna aşık oluyorum ki?
Evet kocacığım, artık bütün o aşkların hepsi bitti.
Benim aşık olmam gereken tek bir kişi var. O da sensin Binnaz.
Olamaz.
Binnaz, Binnaz, benim biricik aşkım, tek aşkım Binnaz. Benimle evlenir misin?
Ay evlenirim Mazhar Bey.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ay delireceğim, deli biri olacağım. Niye böyle oldu bu ya? Dur bakalım, bunu bilse bilse Profesör Arşimettin bilir. Hemen ona gideyim. Merhaba.
Merhaba. Siz kimsiniz? Buraya nasıl girdiniz?
Benim kim olduğumu boş verin de sizden bir ricam var. Şu parfümün etkisini nasıl geçirebilirim?
Parfümü. Bunu sıkın, etkisi hemen geçer. Bunu da yok etmeli bilim etiği adına. Yoksa insanlar bunu kötüye kullanacak. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Ay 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 efendim maşallah maşallah. Ah gelmişler gel efendim. Nikah hazır mıyız? Hazır mıyız nikah efendim?
Hazırız efendim, hazırız.
Hazırız değil mi efendim?
Dünyalar kadar hazırız.
Vallahi tabii. <laughs> Efendim siz muhteşem öz irsaliye. Binnaz Hanım'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Pardon ama yanlış söylediniz memur bey. Binnaz Hanım benimle, Muhteşem Bey de Firdevs Hanım'la evlenecekti.
Aman canım önemli efendim, rica ederim. Bir daha alırız. <laughs> Problem rica ederim. Efendim Binnaz oğlu Firdevs, Mazhar kızı Muhteşem Bey'i eşliğe kabul ediyor musunuz?
Gene olmadı efendim, gene olmadı.
Ne olmadı?
Şöyle diyeceksiniz. Binnaz kızı muhteşem, Mazhar kızı e, Firdevs'i kocalığa kabul ediyor musunuz diyeceksiniz. Ya, yoksa böyle değil miydi?
Hey durun!
Aman yarabbim.
Durun durun durun! <laughs>
Ay ya Rabbim, bir bu eksikti salak.
Nasıl? Şimdi olmuş muyum?
Hayır Reyhan hayır. Sen ne yaparsan yap yine de sarışınsın.
Ay çıldıracağım ya! Tamam şimdi burada beni bekleyin. Ben mahkemeye Gidip mahkeme kararıyla sarışınlığımı değiştireceğim.
Ah, haydi artık kıyın şu nikahı, nikah memuru.
İnşallah bu panzehir işe yarar.
Binnaz bak ayağım burada. İstediğin zaman ayağıma basabilirsin Binnaz.
Allah'ım Allah'ım! Benim ne işim var burada? Hem de hem de bu salak adamla.
Yaşasın, kendine geldi.
Fakat Firdevs Hanım, fakat hani biz evlenecektik fakat.
Ben seninle saçmalama salak. Ben seninle evlenir miyim hiç?
Salak! Salak! Salak!
İşe yaradı.
Aa, aa, ne oldu bana? Aa, bu ne? Ne, ne yapıyorum ben? Ruhsar ne oluyor burada böyle?
Aa, ama ama biz evlenmeyecek miyiz Mazhar Bey?
Hadi canım hadi, evlenmeyeceğiz, evlenmeyeceğiz. Çünkü benim bir tek aşkım var, o da Ruhsar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El